Herkese merhaba. Bundan sonra sizinle YouTube kanalımdan haftada 2 defa aynı saatte Antalya ve Antalya'daki güncel gündem konularını sizinle paylaşacağım. Bazı konuklar alacağım. Önümüzdeki dönem içerisinde Antalya merkezdeki 5 tane büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarının 4,5 yıllık bilançolarını, ne yaptıklarını, hizmetlerini aktarmaları için aracılık yapacağım. Ve genellikle neyin doğru gidip gitmediğiyle ilgili bir fokus yapacağız. Niye ben bu konuyu benden niye takip edesiniz derseniz, okuma alışkanlığı olmayan, sabah arabaya bindiğinizde Antalya'da neler olmuş diye bir buçuk dakika açıp canınız isterse devam edersiniz dinlemeye, istemezse de değiştirirsiniz kanalı. Amacım Antalya ile ilgili olup biteni gündemde tutmaya çalışmak, olmayanı hatırlatmak, olanı takdir etmek, takdiri, halkın takdirini de hizmet verenlere aktarmak gibi niyetim var. Bu konuyla ilgili bana yardımlarınız için konuların gündeme gelmesini istediğiniz konuları bana aktarabilirsiniz. Genelde çok nadir de olsa haftada bir defa yazmaya gayret ediyorum. Ama önümüzdeki dönem Kasım ayı itibariyle sürekli olarak haftada bir köşe yazımla ve buradan yapacağım canlı yayınlarla veya bant yayınlarla Antalya gündemine dair her şeyden haberdar olacaksınız. Yeni atanan valimizin 100. Yıl Cumhuriyet Kutlamaları lansmanına katıldık. Son derece güzel bir program akışını bizlerle paylaştı. Biz de sizlere aktarmak üzere her türlü hazırlığı yaptık. Önümüzdeki çarşamba 25'inde Antalyaspor'u yeni başkanının seçimi var. Yeni bir yönetimle birlikte tahminimce Sinan Boztepe'nin başkanlığında Antalya yeniden bir başkan seçecek. Size kısaca geçtiğimiz dönem istifa eden Sabri Güler'in başkanlık dönemiyle ilgili bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz Antalyaspor'un %56, yanlış olmazsa sanırım 56 olması lazım, 56 hissesine sahip Antalya Kulübü, yeni adıyla Antalya Kulübü, Antalya Vakfı ve Antalya AŞ şeklinde yönetilmiş 3 ayrı başkanı olan bir yapıdan oluşuyor. Bitmeyen bir yaraymış gibi Antalyaspor Antalya'nın ilk ve tek markası. Bu kentten kazanan, bu kentte yaşayan herkesin ortak olan tek markası Antalyaspor. Antalyaspor'la ilgili bitmeyen bir sıkıntı var. Geçtiğimiz haftalarda başkanın sürekli yolsuzluk iddialarıyla ortaya çıktığı, dernekle ilgili konuşmalar yaptığı bir dönem geçirdik. Sonunda da istifa etti. Şu anda yeni başkanın seçilmesini bekliyoruz. 25'inde Antalyaspor'un yeniden anonim şirketinin başkanı seçecek. Muhtemelen yeni başkan adayı veya başkan adayları bir takım listeler yapacak. Ama size kısaca bu konuyla ilgili bir kısa özet geçmek istiyorum. Çünkü gerçekten sanki bir zulmüş gibi, çok sıkıntılıymış gibi yıllardır bitmeyen bir Antalyaspor sorunu var. Antalyaspor'la ilgili bu sorun çok uzun zamandır takip ettiğim için sizlerle paylaşmak istiyorum. Ya bu kentten, hepimiz bu kentte yaşıyoruz. Bu dünya güzeli kentin tek markası var, o da Antalyaspor. Antalyaspor'la ilgili herkesin heyecan içerisinde katkı koyması gerekirken sanki parayı vereyim de beni karıştırmayın dercesine bir şey söz konusu. Bir uzaklaşma söz konusu. Hepiniz biliyorsunuz ki geçmiş dönemlerde 80'li yıllardan bu yana futbol siyasetçilerin gözdesidir. Yani birinci lige çıkarmak isterler. Milletvekili birinci ligin mücadelesini verdiği için yeniden seçilir. Böyle bir aidiyet duygusuyla Antalyaspor gibi bütün Türkiye'deki 81 vilayetin takımlarıyla ilgili bir heyecan yaşar siyasiler. Seçimde de oy olarak da kendilerine dönüşü sağlanmıştır. Ama şu son zamanlarda sanki Antalya, Antalyalıların dışında istilaya uğramış ve Antalyaspor sanki bir zorunlu hizmet verilmesi gereken, para verilmesi gereken bir safra gibi görünmeye başlamış. Ben de bu konuyla ilgili ciddi anlamda muhalefet yapıyorum. Antalyaspor bu şehrin adını dünyadan gelen herkesin geldiği bir kentin tek markası, herkesin sahip çıkması gerekiyor. Netice itibariyle burada yaşayan bütün insanların bu heyecanı, spor hepimizin ilgisini çeken bir şey. Bir de başka bir katkısı daha var. Hepimizin çocukları oldu. Yüzme ile ilgili yüzme havuzumuz yok. Gönderemiyorduk. Çok şükür yenile bir yüzme havuzu ve öğrencilerin gidip ders alabileceği bir yüzme havuzuna kavuştu. Buradan size müjdesini vermek istedim. Geçen hafta gittiğimde gördüm.
Umarım birinci ligde kalmayı başarabileceğimiz bir yönetim gelir ve verilen emeklerin karşılığında biz birinci lig olarak, Antalya olarak, dünyadan milyonlarca insanları ağırlayan bir kent olarak adımızı birinci lig fikstüründe devam ettiririz. Teşekkürler. Beni izlemeyi unutmayın.